İsmi Sabahattin mi? Sebahattin mi? Öldürüldü mü? Kaç yaşında öldü? Ülkücü müydü, solcu muydu? Bugün bu videoda bunların cevaplarını bulacaksınız. Umarım video size faydalı olur. Sabahattin Ali 25 Şubat 1907 tarihinde bugün Bulgaristan sınırları içinde kalan Gümülcine Sancağı'nın Yenidere ilçesinde doğmuştur. Babası Piyade Yüzbaşı Ali Selahattin orada görev yapmaktadır. Babası Cihangir'de doğmuştur ve Jön Türkleri savunur. Prens Sabahattin ile Tevfik Fikret'i çok beğenilmiş. İlk oğlunun adını bu nedenle Sabahattin koyar. Balkan Savaşı yıllarında ordudan istifa ederek Edremit'e yerleşir. Savaş çıkınca tekrar orduya katılır. Çanakkale Şube Başkanlığı yapar. 1918'de emekliye ayrılır. Çanakkale'ye gidince orada 4 yıl kalırlar. Bu arada Çanakkale cephesindeki savaşları bütünüyle tüm dehşetiyle yaşar Sabahattin. Ali subay olmak ister ama o yıl askeri okullara öğrenci alınmadığından Balıkesir Öğretmen Okulu'na yazılır. İkinci sınıftayken yazmaya da başlar. İlk öyküsünün Horoz Mehmet olduğu ve edebiyat öğretmeni tarafından beğenildiği anlaşılmaktadır. O yıllar içinde bir olay nedeniyle kendini asmak ister. Sonra da öğretmenlerinin yardımıyla İstanbul Öğretmen Okulu'na girer. Bu arada ailesinin ekonomik durumu düzelir. Babası 1926 yılında Ayvalık'ta ölür. Sabahattin Ali'nin ilk şiirlerinde Güneş dergisinde yayınlanır. İstanbul'dayken yabancı dil öğretmeni yetiştirmek amacıyla yurt dışına burslu öğrenci gönderildiğini duyar. Sınavlara girer ve kazanır. 4 yıllığına gittiği Almanya'da bir süre bir pansiyonda yaşar. 1931 yazında bölücü propaganda yaptığı ihbarı üzerine 3 ay tutuklanır. Yapılan kovuşturma sonunda aklanır. 30 Eylül 1931 tarihinde Konya Ortaokulu'na atanır. Orada yayınlanan Yeni Anadolu gazetesinde yazıları yayınlanır. Bu arada Kuyucaklı Yusuf romanı da gazetede 15 sayı kadar yayınlanır. Ücretini alamayınca devamını vermemiştir. Atatürk'ü taşlayan bir şiir okuduğu ihbarıyla yine tutuklanır ve bir yıla mahkum edilir. Bu hapisteki süresinin bir bölümünü Konya'da, bir bölümünü Sinop cezaevinde geçirir. Buradaki gözlemleri öykülerinin bazılarının yazılmasında önemli birer gerekçe olur. Daha sonra Cumhuriyet'in 10. yılı nedeniyle çıkarılan aftan yararlanır. Sabahattin Ali 1933 Ekim'in sonlarında İstanbul'a gelir. Memurlukla ilişki kesildiği için bir görev alabilmek üzere Ankara'ya gider. 7 aylık bir bekleyiş sonunda yanıt olumsuzdur. Bunun üzerine eski fikirlerin değiştiğini kanıtlamak amacıyla Atatürk için Varlık dergisinde yayınlanan Benim Aşkım şiirini yazar. Yeniden göreve kabul olunur. Arkadaşlarından Nihal Atsız 1944 Nisan'ında Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na bir mektup yazar. Nihal Atsız'la arasındaki sıkıntı İçimizdeki Şeytan adlı eserinden kaynaklandığı söyleniyor. Sabahattin Ali ile ilgili olan bu mektup üzerine açılan davada Atsız 4 ay hapse mahkum edilir. Fakat Sabahattin Ali aleyhindeki gösteriler, saldırılar iyiden iyiye artınca bir ara bakanlık emrine alınır. Daha sonra görevinden ayrılır. Yine işsiz kalır. Bu dönemlerde bir mizah dergisi çıkarmaya karar verir. Aziz Nesin'le birlikte Marko Paşa adlı bir dergi yayınlamaya başlar. Bu dergi Olağanüstü ilgiyle karşılanır. Dergiyi bir süre sonra sıkı yönetim kapatır. Bu dergilerde yayınlanan yazılarından dolayı hakkında neşren dava açılır. Bunlardan birinde 3 ay cezaevinde kalır. Ardı ardına davalar çıkmaya başlar. Bunun üzerine bitmez tükenmez baskılar karşısında yurt dışına çıkmayı düşünür. Fransa'ya gitmek için pasaport almak ister, vermezler. Sonunda kaçmaya kararlaştırır. Cezaevinde birlikte yattığı birinin aracılığı ile Yugoslav göçmenlerinden Ali Ertekin ile tanışır. O sırada bir arkadaşının kamyonunu çalıştırmaktadır. 31 Mart 1948'de Kırklareli'ne hareket edilir. Kızılcadere köyünde kamyondan inilir ve kamyon geri gönderilir. Üsküp bucağının Sazara köyü yakınlarındaki ormanda Ali Ertekin tarafından öldürülür. Sabahattin Ali nasıl öldürdüğünü ayrıntılarıyla anlatır. Sözlerinin bir bölümü şöyledir. Üsküp Merası ile Sazara Merası arasını ayıran derenin Üsküp Merası mevkiindeki yamaçta gürgen fundalıklar arasında bir yerde oturdu. Çantasını açtı, eline bir kitap aldı, ceketini yere serdi, kol saatini çıkardı, yanına koydu. Sırt üstü uzandı, geceyi bekliyorduk. O yattığı yerde anlatmaya devam ediyor. Ben şimdi Tırnavacık'a gideceğim. Oradan Sofya'ya ve Sofya'dan da uçakla Moskova'ya gideceğim. Oradan bir Çek pasaportu çıkardıktan sonra Roma'ya, Fransa'ya geçecek. Orada Türkleri teşkilatlandıracağım. Bu sözleri işitince onu öldürdüm. Sanatı Sabahattin Ali'nin yaşamından bazı izlenimler çeşitli öykülerine yansımıştır. Söz gelişi Pazarcı adlı öyküsünde babasının pazarcılık yaptığı dönemi ve babasının yaşantısını bulur. Bazı öykülerinde baskı altında kalan çocukluğu ve Edremit yaşamının izleri vardır. Birçok öyküsünde tutuk evleriyle ilgili gözlemlerini ve izlenimlerini buluruz. Kürk Mantolu Madonna'da ise Almanya'daki yaşamından söz etmektedir. Sabahattin Ali böyle bir ortamda öykücülüğe başlamıştır. Öykülerindeki romantik ama o günlerde fazla ilgi çeken magazin öykücülüğünün izlerini taşır. Kitabı Değirmen'de yer alan öykülerin hemen hepsi bu anlayışı yansıtır. Gururludur, gururunun kırılmasına asla katlanamayan bir çocuk olarak betimlenen Sabahattin Ali zaman zaman bu nedenlerle çevresine çatışmaya girmiştir. Bu ruhsal yaşantısını Değirmen'de yer alan öykülerinden sezmek olanaklıdır. Toplumsal gerçekliğe yönelişin ilk ürünleri 1936'da yayınlanan Kağnı adlı kitabında yer almıştır. Sabahattin Ali sorulan bir soru yanıtlarken sanat görüşünü şöyle anlatmıştır. Benim kanaatimce sanat insana insanı ve hayatı ve bunların manasını öğretmek muvazzaf. Ancak bu takdirde geniş bir kitlede daha çok insani olmak, daha iyi bir hayata varmak arzuları belirir. Sanat bütün teferruatı ile hayatı ihtiva etmeli, insanca yaşamak, insan gibi yaşamak, daha iyiye, daha yükseğe, daha temize doğru koşarak yaşamak arzusunu, hatta ihtiyacını uyandırmalı. Sabahattin Ali bu görüşünü sonraki birçok konuşmasında da belirtmiştir. Onda insan sevgisi, yaşamı daha iyi koşullar içinde sürdürme çabası temel görüş. Başlangıçtaki çevreyle belki bilinçsiz içgüdüsel çatışması zamanla egemen güçlerle ve bürokrasiyle bilinçli bir çatışmaya dönüşür ve bu yolda da yaşamı sona erer. Cezaevlerine girip çıkmaları bilinçli gözlemler yapmasına katkı sağlamıştır. Öykülerinde genellikle klasik anlayışın izlerini görüyoruz. Çoğu zaman Öykülerini uzunca bir çevre betimlemesi ya da anıların yaşatılması biçiminde öyküyle ilgisizmiş gibi görünen uzunca bir girişle başlattığı olur. Sabahattin Ali genellikle kırsal alandaki ekonomik ilişkileri ve bu ilişkilerin insana yansımalarını verirken öykülerini sınıfsal bir temele dayandırır. Öykülerinde olay vaka önemlidir. Bir konuşmasında bununla ilgili olarak şunları söylemiştir. Hikaye yazmak hayli güç bir iştir. Güçlüğü nispetinde nankördür. Şiir insanda yarattığı lirik heyecanın derecesi kadar uzun ömürlü olur. Fakat epik eserin hayatı yarattığı insanların hakiki bilgisine, canlılığına tabidir. Sabahattin Ali bu anlayışla Ömer Seyfettin'e yakın bir çizgidedir. Sabahattin Ali'nin öykülerindeki konular aşk, köy ve köylüler, işçiler, hastane ve doktorlar, cezaevi ve tutuklular, aydınlar ve yöneticiler diyebiliriz. Sabahattin Ali 3 kez cezaevine girmiştir. Bu nedenle cezaevi ile ilgili bazı gözlem ve izlenimleri öykülerine konu olmuştur. Değirmendeki Kazlarla Jandarma Bekir, Kanı'daki Kafa Kağıdı bu konuyu işleyen öykülerdir. Aydınlar ve yöneticiler bu öykülerinde Anadolu'ya giden aydınların çevreyi yadırgaması, çevreyle bağdaşmayıp büyük kentlere kaçışı anlatır. Tümceleri kısa ve anlaşılması kolaydır. Öykülerinde güldürü ögesinden de yararlanmış. Sabahattin Ali kişilerin iç yaşantılarını, bunalımlarını, kısacası bazı iç çatışmaları üzerinde fazlaca durmamıştır. Ancak İçimizdeki Şeytan ile Kürk Mantolu Madonna'daki kişilerin iç yaşantılarını, bunalımlarını, kısacası bazı iç çatışmalarını işlemiştir. İçimizdeki Şeytan'daki kişiler düşünüşleri ve davranışları oldukça başarılı anlatılmış, aşk tutkusunun dışa dönük görüntüleri ile iç çatışmalar iyi çizilmiştir. Olayı yaşananlardan bir kesit olarak alırsak bunun için örneğini görürüz. Fakat buradaki olay sözcüğünü durum olarak almalıyız. Buna göre olay insanla ilgili durumların kavranmasıdır. Aslında insanın iyi olduğunu, onu toplumun bozduğunu, bu nedenle toplumun düzelmesi gerektiği kanısında öldürülen bir kimsenin ölmeden önceki görüşleri bunlar arkadaşlar. Masalları dışında onda olağan dışı olaylardan söz edilemez. Sabahattin Ali'nin ilk şiiri İlk Beyaz Saç adını taşımakta olup Balıkesir'de yayımlanan Çağlayan dergisinde yayımlanmıştır. Dağlar ve Rüzgar adlı şiir kitabında 29 şiir bulunmaktadır. Kolay söylenivermiş havasına karşı üzerindedir. Fazla durulduğu söz edilmektedir. Cezaevindeki iç depreşmesi bazı şiirlerini yazmasına neden olmuş. Tutsaklıktan kurtulup özgürlüğe kavuşmak simgesi olarak kullanılan dağlar, tutsaklığı belirten mapushane halkımızın yaşamını ve duygularını yansıtmış ve şiirler geniş bir yankı uyandırmıştır. Halkın diliyle yazılmış olmaları da bu başarıda rol oynamıştır. Şiirlerinde genellikle özgürlüğü elinden alınmış bir insanın hüznü sezilir. Kurbağanın Serenadı adlı bir şiir kitabı daha vardır. Bu şiirlerde acılarla dolu bir çocukluğun tortuların yüze vurması diyebiliriz. Bu kitapta özellikle Abdülkadir Geylani Hazretlerine adanan Nefes adlı bir şiir olduğu belirtilmektedir. Bu şiirle Sabahattin Ali görülüyor ki bir arama dönemindedir. Bu arayışlar zaman içinde onu kendi yoluna götürmüştür. Sabahattin Ali 3 roman yazmıştır. İlk romanı olan Kuyucaklı Yusuf, Aydın'da geçirdiği ilk tutukluluk günlerinde dinledikleriyle çocukluk yaşantılarına dayanır. İkinci romanı İçimizdeki Şeytan, aydınlar arasında içsel bunalımları konu edinmiştir. Son romanı Kürk Mantolu Madonna bir aşk romanıdır.